Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Oğlak Burcu ile devam edelim. Sevgili Oğlaklar, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Oğlak olan arkadaşım. Haydi bakalım 24-30 Eylül haftası seni neler bekliyor sevgili Oğlak Burcu'm. Bakalım bakalım, yine desteleri değiştirdik arkadaşlar. Desteler değişti. Mavi destemiz genel enerji, siyah destemiz klasik tarot. Enerjiler yeşil ve aklındaki kişi karşında olsa ne söylerdi diye de kahverengi destemizle devam edeceğiz. Haydi bakalım Oğlak Burcu'm. Beğenen herkese şifa olsun arkadaşlar. Arkadaşlar kanalın süper teşekkür butonu aktif. Sokak hayvanlarına gidiyor o destekler. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun inşallah. Evet sevgili Oğlak Burcu'm. Kolektife bir açılım lütfen unutmayalım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz açıklamalardaki linkten Instagram Duru_Fal kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. Yüreğinde bir sıkıntı var Oğlak Burcu'm. Bir hoşnutsuzluk hali, yani bir fırsatı kaçırmışsın gibi, elinden gitmiş gibi, sanki böyle bir gönülden istediğin bir şey varmış da elinden gitmiş, o fırsatı kaçırmışsın, artık olmayacak diye bakıyorsun. Bu iş de olabilir, belki aşk da olabilir ama burada diyor ki gözünü fırsatlara aç. Bu daha çok iş gibi. Gözünü fırsatlara aç. Neden? Çünkü farklı bir iş çıkıyor karşına. Üst kalitede bir işin onaylanacak diyor arkadaşım. Üst kalitede. Gerçekten dileğinin gerçekleşeceği kadar güzel bir iş. Çünkü dileklerin gerçekleşecek ve kalben hissettiğin endişeden kurtulacaksın diyor. Burada biraz böyle kaliteli bir takıma dahil olacaksın ve kendi yaratıcı gücünü de kullanacaksın. Kendini ispat edeceksin ve konfor alanında imparatorla birlikte gerçekleşecek diyor. Bu gerçekleşmeyle ya da bu fırsatın karşına çıkmasıyla birlikte bir ilerleme arzusu içine gireceksin arkadaşım. Hani daha iyisini yapabilirim, daha zorunu yapabilirim, becerebilirim, başarabilirim tarzında iyi dilekler, iyi niyetler içerisinde olacaksın. Ve burada diyor ki artık o saatten sonra hazırsın. Dileklerini, niyetlerini, hayallerini gerçekleştirmeye hazır olacaksın. Ve inandığın yolda, hayallerine istinaden inandığın yolda çok güzel ilerlemeler kat edeceksin diyor sevgili oğlaklar. Evet, peki siyah destemizle devam edelim arkadaşlar.
Ölüm, tılsım beşlisi, denge, değnek onlusu, kupa onlusu, değnek altılısı ve tılsım kralı. Bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım, bir şey bitmiş ama burada diyor ki biterken sende bir takım yük bırakmış, iz bırakmış, dert bırakmış, sıkıntı bırakmış. Şimdi burada birileri at gibi gitmiş ama böyle de düşkün bir şekilde karşına çıkacak diyor. Böyle de düşkün bir şekilde geri gelişi olacak. Şimdi senin için sevgili Oğlak Burcu'm, ölüm kartıyla açtığı için bir dönem değişiyor dedi. Bir döngü değişiyor. İş ya da aşk ne olursa olsun. Bir şeyler yeniden başlıyor. Bir şeyler sıfırdan başlıyor ama senin istediğin gibi başlıyor. Ama senin hayrına başlıyor diyor. Şimdi burada evet bu ölümle birlikte bak kapına gelecek olan bir kişi var. Sana yaşattığı sıkıntıları istinaden af dileyecek bir karakter dedi. Tabii ki burada bu kişiyle alakalı kararı sen vereceksin ve duygularını dengeye oturtturmaya çalışacaksın. Ama diğer taraftan Tılsım Kralı ve Değnek Altılısı çok güzel bir haber geliyor haneye diyor. Sizin kardeşinizin, çocuğunuzun bilemem ama çok güzel bir kutlaması olacak. Bir habere sevineceksiniz. Hep birlikte bir kutlama yapacaksınız. Çünkü burada hane içerisinde çok güzel mutluluklar yaşanacak dedi. Ve bu bütün aileyi, bütün haneyi ilgilendiren bir mutluluk olacak olarak veriyor arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Değnek dörtlüsü, yıldız, kılıç üçlüsü, büyücü, değnek üçlüsü, araba ve kupa yedilisi. Evet, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım. Şimdi burada kolektifte arkadaşlar, kolektif olduğu için lütfen uyana alın. Bir kısmınız için ilişkide üçüncü kişiler olabilir. Ya karşı taraf evlidir, sen evlisindir. Direkt kılıç üçlüsü ve bakın hangi kartı verdi. Yani karşı taraftaki üçüncü kişinin ya da sizin yanınızdaki bilmiyorum artık neredeyse üçüncü kişi. Bu üçüncü kişinin yaptığı bir takım enerjiler var. Şimdi bu enerjilerle birlikte bir yol ayrımı yaşanmış da olabilir. Ama burada diyor ki aslında yol birliği hala devam ediyor. Yani sen yanlış mı yaptım, doğru mu yaptım gibi sorgulama içerisinde olabilirsin. Senin bu sorgulamayı yaşaman ya da karşı tarafın sana bu sorgulamayı yaşatması tamamen negatif enerjiden kaynaklı dediler arkadaşlar burada diyor. Ve devam ettiğimde bu enerjiden kurtulacaksın. Evet, yıldız kart diyor ki arınacaksın. Arınmayla birlikte zaten şifalanacaksın. Ondan sonrasında bir mutluluk gelecek sana dedi. Aynı zamanda da sevgili oğlaklar bir yola gitmeniz olabilir. Aniden bir yolculuk çıkabilir. Aniden bir haber alabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz bir anda uzun bir yola gidebilirsiniz. Güzel bir yolculuk olacak. Eğlenceli bir yolculuk olacak ama sizi birazcık şaşırtacak. Gidip gitmemekte ikilemde kalabilirsiniz ama bu yolculuk gerçekleşecek ve size de çok iyi gelecek olarak veriyor.
Evet, devam ediyorum sevgili oğlaklar. Değnek kraliçesi, tılsım dokuzlusu, değnek sekizlisi, kılıç yedilisi, asılmış adam, kılıç sekizlisi ve kupa ası. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan sevgili oğlaklar, yani birisi gerçekten şu hale sokmuş seni. Elin kolun bağlı. Kendini çaresiz hissediyorsun. Çıkmazda hissediyorsun. Yani adım atacaksın, adım atamıyorsun. Neden? Çünkü merkezde diyor ki bir tartışma yaşanmış, bir kavga yaşanmış, rest çekilmiş ya da sözler biraz ağır olmuş. Şimdi ne sen adım atabiliyorsun ne de onun geleceğine dair inanıyorsun. Ama burada aslında hala askıya alınmış ve beklenen bir durum diyor. Yani adım atamıyorsunuz ve onun geleceğine inanmıyorsunuz ama hala da bekliyorsun dedi. Ve burada diyor ki bu olay bir arkadaş ya da bir dost ya da bir akraba bilemiyorum. Yakınınızda olan üçüncü bir kişi yüzünden olmuş. Birilerinin tetiklemesiyle olmuş dedi. Beklemeye devam et çünkü o haber geliyor bak. O iletişim geliyor. O haber, o kuş sana geliyor arkadaşım. Gelecek olan haberle yine bir tartışma yaşanacak diyor ama. O tartışmanın ardından iletişim, ikinci iletişimde daha sağlıklı devam edecek iletişim, daha düzgün bir şekilde devam edecek ve elinizdeki kolunuzdaki o ipler artık çözülecek olarak veriyor. Peki sevgili oğlaklar, enerji kartımın size mesajı nedir bakalım. Yılan, zindan, tapınak, Meryem Ana, yıldız ve yalan. Şimdi sevgili oğlaklar, burada diyor ki, bakın az önce söylediğimin aynısını verdi. Yılan kartı, ara bozucu birileri var. Gerçekten aranızı bozan, gerçekten konuşmasıyla, lafıyla, sözüyle, enerjisiyle bilemem artık. Ama arayı bozan birileri var diyor. İyi enerjileri sömürüyorlar resmen. Kötü enerjiler gerçekten size geliyor ve can yakıcı şeyler yaşıyorsunuz bu insanlar yüzünden dedi. O yüzden kendini çıkmaz içinde hissediyorsun. O yüzden kendini sıkışıp kalmış gibi hissediyorsun diyor. Ancak burada lütfen birazcık dinlen, birazcık duaya yönel, birazcık içine yönel, maneviyata yönel ve yüreğindeki merhametle olaylara bakmaya çalış dedi. Şimdi etrafında dürüst olmayan ve sinsi olan insanlar var. Lakin sen kaderinde olanı yaşayacaksın arkadaşım. Ve burada diyor ki kadersel olarak şanslı bir döngüye giriyorsun. Özellikle de yıldız kartı bize arzu ettiğine kavuşmayı verir ve aynı zamanda tuttuğunun da altın olduğu bir döneme geçeceğini verir arkadaşlar. Yani burada etrafınızda ne kadar oyunlar oynanırsa oynansın siz dileğinize kavuşacaksınız. Bunun rahatlığını hissedin arkadaşlar. Peki sevgili Oğlak Burcu, aklındaki kişi karşında olsa sana ne söylerdi? Alalım bakalım. Sen bana neden iyi gelmiyorsun dedi ve düştü o kart.
Diyor ki sen bana neden iyi gelmiyorsun? Neden benimle, karşınızdaki kişi de sorgulamaya başlamış. Neden benimle sürekli kavga ediyorsun? Ben sürekli seni içimde affediyorum ve ben bunu yapmaktan yoruldum. Diyor ki şu an beni merak ediyorsun. Şu an beni araştırıyorsun. Şu an haber almaya çalışıyorsun. Bunu biliyorum. Ama aramıza duvar örsen de ben ılımlı yaklaşırım. Lakin seveceksen incitmeden sev. Seveceksen yormadan, ürkütmeden sessizce sev diyor arkadaşlar. Güzel bir mesaj ve diyor ki burada ben ne olursa olsun aradaki durumu toparlarım. Sadece sen ılımlı yaklaş diyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.